Sizsiniz Discord. Tamam, önce, önce bunu izleyelim, sonra Mert'i izleyelim.
Tamam.
Hoş geldin. Yeteneğin ne?
Merhaba, ben Among Us olacağım.
Tamam, kamera aç.
Among Us.
Ya yapma be.
Delireceğim.
Among Us.
Tüm gülesim gitti be.
Çaça.
Ya olmuş işte.
Sen niye benim sinirlerimi zıplatıyorsun? Bir kere yaptın, güldük, bitti. Niye ikinci kez yaptın ki? Komik de olmadı bu sefer.
Gerçekten hiç olmadı ya.
Ah be Çaçam be. Senin için söylüyorum ben.
Çocuk çıktı.
İki saniyeye gelir şakasız, no joke by the way.
Don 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 don. Doron. Bum bum.
Selam, yeteneğin ne?
İki burnumla iki flüt çalıyorum.
Tamam, başla. Wow. Selam, ne yapacaksın?
Oha, bayağı iyi. Filarmoni orkestrası gibi.
Aynen.
Filarmoni mi deniyordu o üflemeli çalgılardan oluşan orkestraya?
Fil armoni.
Filarmoni.
Yani evet mi hayır mı?
Hiçbir bilgim yok. Devam.
Anladım, tamam.
Taklidi yapacağım.
Yap bakayım.
Selam, ben Acar.
Wow. Ne yapacaksın?
Seni otuz saniye çizip elli beş saniyede gölgelendireceğim.
Ey tamam, başla.
Mükemmel oldu. Videoya koymalık.
Bu kim oğlum?
Keşke kimsesiz kalsak, her yerde biz olsak.
Ne yapacaksın?
Boynumu oynatacağım, dans edeceğim.
Bu özellik tavuklarda vardı değil mi lan? Kafayı Kafası sabit kalıyordu.
Evet.
Vücudunu ne kadar oynatırsan oynat.
No
Dirseğimi alacağım.
Wow.
Elmaya kart fırlatacağım.
Dirseğini yalamadı ki. Dirseğinin orasını herkes şey yapar yani, yalar zaten.
Yalayamazsın.
Yok, ben yalayamıyorum.
Yala.
Yalayamazsın by the way, no joke.
Sizsiniz.
Wow.
Az siktir, bir dakika.
Wow.
Elmaya kart fırlatacağım.
Wow.
Kaykay hareket yapacağım.
Ben bugün dublaj yapacağım.
Oha,
Yap bakayım.
Hayır. Hayır, sen beni dinle. Sen beni avladın.
Oha
Kanımı çaldın, insanları öldürdün, beni vurdun ve bana göt gibi davrandın.
O alan Joker dublajı olmuş.
Küve.
Görmediniz ama galiba. Saçları yeşildi, o yüzden bu şakayı yaptım.
Beni vurdun ve bana göt gibi davrandın.
Ben de.
Şakayı anlayanlar kuve yazdı bile çete.
Marimba çalacağım.
Ne yapacaksın?
Bu çöpü oraya sokacağım. Marimba.
Bu nasıl yetenek oğlum?
Bugün şarkı söyleyeceğim.
Tam kamera çek.
Açıyorum. Söyleyeyim mi?
Bugün şarkı söyleyeceğim.
Selam, ne yapacaksın?
Ben şimdi elimi ters çevireceğim abi. Elim böyle. Bunu.
Ya ne, ne, oğlum ne olur?
Bir dakika içinde dört tane portakal yiyeceğim.
YouTube hayatımda en pişman olduğum şeyi söyleyeceğim ama kimseye söylemedim.
Tamam söyle.
Bu kanalı kurdun ama eğlencesi de bu kadar büyüyeceğini bilmiyordun. Bu sorumlulukları üstüne aldığın için şu an çok pişmansın.
Yo.
<laughs> Çocuk, bütün mermilerini bütün mermilerini sıktı ve beklediği tek cevap evetti.
Çocuk bozuldu amına koyayım.
Asla yedek plan yapmadan gelmiş.
Çocuk yaşlandı amına koyayım.
Selam kardeşim.
Selam, ne yapacaksın?
Dur kamera açıp göstereyim.
Selam.
Ne? Ne yapacaksın? Ne, ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Ben güçlüyüm.
Nasıl yani?
Ben kalem çevireceğim.
Çok iyi.
Benim yeteneğim dört tane bilgisayarımın olması. Ee, bin yetmiş ayarında... Aha zil çaldı. Bir saniye. Kim o?
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Seni gülümseteceğim.
Tamam hadi başla.
Bu kadar. <laughs> Böyle de çok mal gibi oldum ama.
Ne?
Nasıl?
Ne yapıyorsun lan?
Ben küp çözeceğim.
Tamam baş.
Ne yaptı o ya?
Anlamadım.
Boynunu
Oha o ne amına?
Aa!
Kuatır kanseri.
Böyle de çok mal gibi oldum ama.
Nasıl?
Ne yapıyorsun lan?
Ben küp çözeceğim.
Tamam başla.
Bayağı
Gırtlak müziği yapabilir.
Oğlum bunu nasıl yapıyor insanlar ya?
Ezber.
Ama her türlüsünü mü ezberliyor yani?
Aynen.
Oğlum karıştırıp
Belli trikler var.
Basit
veriyorsun bazen adamlara. Ne basit ya.
Belli trikler var diyor ya bir de amına.
Trikler var bazı.
Kim dedi belli trikler var ha?
<laughs> İlk amına koyayım başka kim demiş olabilir?
Yani-
Ne nedir İlkan mesela bu triklerden bazıları?
Çevirmesini bileceksin. Tek parmağınla yani. Hızlı olmak için.
İlkan git uyu lan.
Tamam başla.
She made
Aa, gırtlak türküsü.
Aa, bu şey eski Moğol türkülerinden.
Aynen aynen.
Ben Hemen ayıldım, çevreme bakındım, ortalık dağınık, pantolonu
Moğol mu peki?
Playback yapıyor gibi değil mi?
bulamadım. Saniye sordum.
Lan!
Buraya dişlerimizi koyuyoruz. Nefes alıp vererek ses yaratıyoruz. Bir de çizgi film efekti var.
Yemin ederim çok iyi.
Kulun oldum, köpek oldum, dirimi gördü halimi. Yanına geldim, elimi tuttu, şu dengemi bak eyneme. Yaşandım mı, gülmedi yüzüm. Beni bir durdur, beni bir durdur. Selam, ne yapacaksın?
Çocuk yaşıyor şarkıyı ya. <laughs> Ama adam. Ama adam.
Çocuk. Ne oldu?
Opera sesi.
Se ses ses gidiyor. Se
İyi fake atıyor ha.
Ses.
Robotik böyle wave'li dans edebiliyorum.
Sagopa Kajmer.
Ben Minecraft
Parmakları kırılan bu yazar yılmadı.
introsu yapacağım.
Yap bakayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Bir dakika, mikrofon düştü. Yeniden başlayayım mı?
Tamam tamam yeniden.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün... Lan oğlum ne oldu? Yeni bir bölümle hoş geldiniz. Bugün yanımda saniye var ve madene gidip diamond arayacağım.
Lan ne oluyor?
Bir daha mı başlayayım?
Ben ayağımı döndürebiliyorum.
Oğlum, ev, ev yanıyor.
Oğlum arkada biri smoke smoke içiyor. Evet, üflüyor kameraya.
Smoke içiyor, evet.
Ee, markası Smoke bu arada o şey.
E, en popüleri.
Ee, Mert, Mert bazen sever böyle
Legit mi bilgi mi?
Dumanından mı anladın?
göt olmayı.
Efe senin yeteneğin ne hocam?
Ben oyunculuk yapabiliyorum.
Tamam o zaman ağla.
Tamam, ağlayalım.
Ben biraz Tavan
Ben inandım.
<laughs> Ben de inandım.
iki metre falan oraya dokunuyorum.
Ne?
Ben bir altmışım, tavan iki metre falan oraya dokunuyorum.
Bayağı iyi yetenek.
Oğlum saniye neler yaşamış ya.
Ben şimdi piyano çalacağım size.
Ben takla atacağım.
At bakayım.
Yüksekten atlayabiliyorum.
Lan oğlum yapma.
Bu bezle e, bu silgiyi yok edeceğim.
Kameran iki F P S zaten yutsam
<laughs> Ben de onu diyecektim tam.
görmeyeceğim.
Olmadı bir dakika. Abrakadabra. Gördüğün abi şu anda yok oldu.
Salam dinle ben Masaka. Saniye kardeşimle videodayız. Ya videoyu like atmayan olursa var ya ben onu ta amına koyayım.
Hayır.
Origami speedrun yapacağım.
Ben Moonlight sonra taş alacağım.
Tamam dinliyorum. Abi ne yapacaksın?
Bir göbek dansı.
What the f***?
İkimizin
<laughs> Erzurum'u koymuş.
de duygularını bir araya getirerek bir şey ortaya çıkaracağım ama çok hızlı çıkaracağım. Şimdi ne hissediyorsun?
Ee, yorgunluk.
Bitmiş yorgun depresif. Bak şimdi bak bak. İşte
Merhaba.
Yeteneğin ne? No, ne yapıyorsun oğlum?
Başladım bile. Bırak beni. Boynumu kütleteceğim.
Tamam.
Ağırlık kaldıracağım abi.
Tamam bekliyorum.
Ben espri yapacağım. Yapayım mı?
Ta tamam başla.
Bir deli gece yatarken yataktan düşmüş ve kalkıp geri yatmış ve on dakika sonra sonra yine düşmüş ve demiş ki iyi ki geri yatmışım yoksa üstüme düşecekmişim.
Bayağı iyi.
On numara şaka bu arada.
Bir an karanlık sisli bir İzmit gecesi söyleyecek sandım biliyor musunuz?
Çok iyi oldu.
Öyle girdi ya bak, karanlık sisli bir...
Karanlık bir gece yol görünüyor. İmdadı hum, imdadı hum, hey. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyım üstüne, yaralıyım üstüne. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyam, yaralıyam.
Clap.
Yarışmayı sen kazandın.
Ödül yok mu?
Var, hazır. Yarışmayı sen kazandın.
Ödül yok mu?
Var, hazır mısın?
Güzel video abi. Ellerine sağlık saniyenin.